Allah'tan çekmiyor. Arkası da gözüküyor.
İnşallah hiçbirini çekmedim yoksa?
Tek onu bir tanesini tek çekmiş.
Çektim de tek Allah'tan arkası gözüktü.
Ben söylemedim.
Salih gel buraya.
Nedir sizden çektiğimiz bizim? Nedir sizden çektiğimiz bizim size? Bir türlü kurtulamadık sizden. He?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Kurtulamadık gitti. Yeter.
Baba.
Katil paylaşıyor.
Abi siz niye ya çeksenize bir hamle gösterin ki ben O ne çeksin ya?
Ya Ceren gel çeksene. Gel. Kamerayı.
Abicim bak. Siz beni çekeceksiniz, hamle yapacaksınız ki ben kalkayım.
Hayır size diyor, ben çekiyorum.
Hayır, Sen benim dediğimi yap.
Sana diyor ki güzel çek beni diyor.
Hayır sen direkt çek, ben kendimi kaldıracağım zaten. Abi biraz geri git.
Tamam.
Geri git, çok yakın almaz. Nasıl da ağırmış katil.
Tamam bekle.
Oha cep koktu.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kapıyı kapattığını çektin mi?
Evet.
Katil palyaçoya zarar verdik. Granny peşimizi bırakmaz.
Anne katil palyaçoya zarar verdik. Granny peşimizi...
Ya onlar düşman değil miydi?
Güldüm bir daha.
Ben bir şey yapmıyorum vallahi bak. Ben
Hadi.
Ya onlar düşman değil miydi?
Ne yapacağız kızım şimdi biz?
Bir daha. Hayır bekle, sen bekle. Sen bekle. Tam bas böyle tık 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 bas. Ela, Ela de. Sonra böyle konuş, tamam o da sana cevap veriyormuş gibi bekle biraz. Sonra
Ela'yı çekeceğim mi cevap verdiği anda? Ela acil gel. O Alo.
ama
Efendim.
Alo.
Efendim.
<laughs>
Ya hadi ya.
Gülme, gülüyorsun abi, bu görüntü çaldı ama.
Hadi ya.
Şşt, Polat.
Hadi hızlı hadi ya. Alo. Ne oldu kanka, bu telaş ne? Kanka hızlı gel. Bize gelmen lazım. Granny bizim peşimizde takıldı tekrar.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sus, ara. Hoparlörü aç.
Ona Bedran kanka Yunus da Ufu al gel.
O ne oğlum ya? Aç cevap ver. Önce o cevap versin. Bekle. Bediran, Bediran de. Hadi ara.
Ola Bedran. <laughs> Hareketler yapıyor.
Hadi. Oğlum hemen konuşma. Bekle biraz ya. Hadi Polat. Hadi Polat. Polat.
Sen merak etme, Granny'den de kurtulacağız. Aha müzik çaldı.
Kızı çaldı kız.
Polat güldü. Geç. Tamam telaş edin, bitecek hadi. Hadi.
Acil çağırdınız.
Gülme ne olur. Siz de kork.
Gülmüyorum.
Bak sen böyle yapıyorsun. Abi korkuyu versenize. Şşt, Polat gülüyor.
Hadi.
Baba altıma edeceğim hadi.
Tamam hadi.
İyi miyim? Herkes içeri geçsin Polat.
Ne diyor bu?
İyi miyim?
Abi. Lütfen.
Ben yemin ederim Hadi.
dişini gösteriyor.
Hadi.
Sen arkana bak, arkana.
Ya şimdi o gülüyor ya.
Döverim ha. Altıma edeceğim burada.
Hadi sus.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Ya kurtulamadık gitti ya.
Ya kurtulamadık gitti şu katil paylançodan ya.
Hayır.
Katil paylançodan da çıktı.
Katil paylaşan Granny'den.
Ya kurtulamadık gitti katil paylançodan Granny'den. Ay ne bitmezler bunlar ya.
Olmadı bir daha.
Ya kurtulamadık gitti katil paylançodan Granny'den.
Arkadaşlar Granny tekrardan gelip katil falan annem güldürüyor.
Ulan, ulan.
O annem size nah yapıyor.
Siz de onun için mi çağırdın de.
Kameraya bakın mı?
Oraya Sude'ye bakıyorsun. Bekle.
Bizi onun için mi?
Herkes Sude'ye baksın.
Bizi onun için mi çağırdın?
Tek başımıza yapacak iş değil.
Abi.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Çok hızlı söyledim. Tek başımıza yapacağımız iş değil bu.
Tek başımıza yapılacak.
Çocuğun sesi geldi.
Tek
Tamam, tamam.
Mamakta gibi video çekiyor.
Şşş.
Ay düşüyor.
Ama olmuyor, ses geliyor. Açık ama değil mi?
Yok, görünmüyor.
Böyle olmuyor, kapı gözükmemesi lazım.
Heh, böyle böyle böyle.
Gel. Ama açık gözüküyor. Böyle çekmem lazım benim, böyle. Gel. Heh. I see you. Gel buraya. Bedo da bizi burada bulacağını zannetmiyorum de. Bir daha.
Bedo bizi burada bulacak.
Sude bak.
Bak diyorum ya.
Beklemen lazım biraz.
Bedo burada bizi bulacak değil mi?
Olmadı.
Ne diyor bu?
Bulacağını zannet. Bedo Granny burada bizi bulacağını zannetmiyorum.
De ki gülme.
Flaşı aç flaşı.
De ki sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol geliyordu.
Sessiz ol geliyor.
Bir daha.
Sessiz ol geliyor.
I see you. Onun yüzünü aldın mı?
Evet.
Tamam bir daha.
Çok, hem de çok efsane.
Gir, çok güzel.
Hello. Hello.
Ya gel, kaçmayacaksın ya. Bedirengi kurtaracak. Sonunuz geldi artık. <laughs> Abi indirmedim ki, elimi kaldırdım. Daha indirirken. Yavaş yavaş. Abi onu çekmiyor musun?
Çekiyorum, o da geliyor, görünüyor.
0.5 alsın abi, 0.5 var ya.
Tamam.
0,5 var ya onu al.
Bekle.
Bak işte.
Bekle.
Abi 0,5 alsın.
Tamam elime bak ha bak. Aynı hareketi yap, aynı hareketi yap. Yavaş yavaş geliyorsun. Ben indirirken benim elimle bak bak. Bak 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 elime bak. Tam buraya geldiğim zaman vuracaksın, tamam mı?
Tam vurmadan önce.
Kaldır böyle vur. Bekle. Oraya bak, oraya bak. Hiç kameraya bakmıyor. Artık sonunuz geldi.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Abi vursana biraz kafama vur, korkma, acımıyor. Acımıyor.
Ulan, ulan.
Vur biraz. Tamam o şekilde vur. Artık benim de yüzüm net değil mi?
Evet.
Tamam. Artık sonunuz geldi. Vursana bir daha, bir daha vur.
Çok kötü vurdu.
Ya vurmadı, vurmadı. Bir daha vur. Ama vur, devamlı vur. Ben böyle böyle yapacağım ya. Bekle geç. Gülme bak korkuyorum. Son sahne bitirecek, hadi bekle.
Biz gülüyoruz, biz gülüyoruz.
Sus. Artık sonunuz geldi. Yapma.
Tamam.
Oha ya. Bekle. Git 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 şuraya.
Tamam.
Geç şuraya bir dakika. Bir dakika geç. Ya abicim yaklaş. Ölüm yaklaşıyorsun. Ben birden kalkacağım. Hayır biraz kalkacağım. Sen bir daha vuracaksın, tamam mı?
Ben bir daha vuracağım değil mi?
Ha bekle kalkarken. Bekle gel.
Tamam.
Geri geri gittiğin zaman ben seni göreceğim. Tamam geri geri git. Yaklaş geri git bekle.
Tamam.
I see you.
Yusuf. Ay. <laughs> Ne güldün?
Gülme bir daha bir daha bir daha. Evet. Abi biraz telaşlı gelin. Evet dedim mi?
Ha, tamam.
Evet dedim 5 saniye sonra gelin. Evet. Ya evet dedim mi 5 saniye sonra. Evet.
Yunus, Yunus, uyan, uyan, uyan Yunus, Yunus, uyan.
Yunus, Yunus, Yunus. Yunus ya.
Peki.
Öldü.
Kalktı. En sonunda katil palyaço öldü gibi. Sulu gülme. Tamam sus sus.
Sonunda katil palyaçoyu
Bir
Granny, Granny.
öldürdük.
dakika güldüm bir dakika. Granny, Granny pardon.
Granny, Granny en sonunda.
Sonunda Granny'yi öldürdük. Kalk Yunus.
Arkadaşım kalksana. Gülme ne olur.
Arkadaşım kalksana.
Bırakın arkadaşlar.
Öldü mü harbi?
Gülme gülme bir daha bir daha ne olur son saniye.
Öyle bir bastı.
Sus yavaş bastır yavaş.
O iyi ya.
Bediran yavaş. <laughs> Ya yemin ediyorum Bediran'ın saçı sanki çiçek açmış saçında baksana.
Çekilin.
Bakayım. Oha.
Özcan abi. Öleyim seni.
Harbi.
Gülme son son son.
Çekilin ben hallederim.
Olmadı ya.
Oyna ufuk giriyor.
Bitti bu sahne son lütfen.
Son sahne.
Çekilin ben hallederim.
Tamam bekle öyle dur öyle dur öyle dur öyle dur gülme. Ya sen de böyle yap, sen de böyle yavaş vur ama. Uyansana uyansın. Bak, gülmesin bak son sahne. Bekle yavaş vur.
Uyansın uyansın.
Uyansın deme uyansana uyansana de hadi. Ya korkarak söyle Demizanki gibi. Bekle bir dakika sus. Gülme hadi. Lütfen ya.
Son sahne biliyorum.
Lütfen bitirelim ya.
Çocuk ağzına yapıyor.
Hadi ya.
Özcan abi.
Bak buraya bak.
Bu son sahnelerde neden böyle?
Ya ben yapayım mı? Ben yapayım mı buradan?
Uyansana.
Bekle.
Uyansana uyansana.
Güldü bir daha. Yavaş mı sen böyle böyle yap. Polat gülme.
Uyansana uyansana.
Sendeki Yunus kalktı.
Yunus kalk.
Sen sallarken de ki ya ne oldu bana de.
Ezan okundu kalkacak abi.
Betül.
En son kalk.
Ben sallarım.
Betül gel şimdi ki ne oldu buna de. <laughs> Betül hayır hayır hayır.
Hayır. Al sana bu Betül gel de ki ne oldu buna de.
Sus sus sus. Betül hadi buna ne oldu de. Ne oldu buna de söyle.
Osurdu o diyor osurdu.
Osurdun mu? Hayır de ki buna ne oldu de söyle.
Lan Betül git sana çınarcına bak.
Bekle.
Hayır Betül olsa çok güzel. Betül baba buna ne oldu? Ay pardon abla buna ne oldu de.
O kamera arkası olsun.
Abla ne oldu? Abla buna ne oldu ya?
Oynayacağım mı? Oynarsan seni parka götüreceğim. De ki abla buna ne oldu de söyle.
Sıçmış ya.
Şşt Betül hadi.
Ay harbi o.
Tamam Betül söyle.
Ay bana.
Betül söyle ne oldu buna de. Tamam bırak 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 tamam bırak oynamıyor bırak.
Peki abla ne oldu buna?
Abla ne oldu buna de. Söyle. Öldü mü bu de öldü mü de.
Ay git ben seni parka...
Söyle. Tamam boş ver oynamıyor geç. Şimdi salla.
Baba kokuttu gitti ya.
Tamam geç geç. Salla. Ya ne oldu bana de.
8 bu osurdu.
Abi buraya geçmişti. Sus sus sus.
Birinin tüyü altına girmiş.
Burada sıçmış.
Sus.
Ama söyledi.
Peki ne oldu sana de?
Sus salla. Ne oldu sana de.
Orada sana.
Hayır buna de ne oldu de.
Hadi. Orada sana.
Tamam bırak ya olmuyor bırak.
Ne diyor baba?
Ya dur. Bir dakika bir dakika yapsın yapsın yap yap yap.
Nasıl yap?
Vur vur.
Betül vur, Betül vur.
Betül gel vur, Betül vur. Betül vur.
Betül vur.
Betül vur. Peki uyansana.
Sana. Uyan ya Yunus uyan. Yunus uyansana.
Tamam şimdi sen gel şimdi böyle yap. Yunus şimdi böyle. Ah ne oldu bana ya? Bekle bekle. Gülme.
Yunus'un burnu oje.
Tamam lan.
Betül mü kurtardı?
Bekle ne oldu bana?
Ah ne oldu bana?
Bir daha. <laughs> O ne lan?
Ay.
Ah ne oldu bana? O ne oğlum?
Betül mü kurtardı?
Karı gibi.
İlahi ilahi.
Ay ne oldu bana? Şşt, tamam tamam sus sus bekle.
Aa, ne oldu bana?
Ah ne oldu bana?
Bir dakika oğlum böyle yapacaksın bak.
Ah, ne oldu bana?
Böyle. Başım başım böyle yap bekle bekle sus.
Ah deme ah de.
Sus bekle sus.
Ah ne oldu bana?
Oğlum ah değil mi böyle birden kapa böyle.
Ah ne oldu bana?
Başım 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 sus sus. Şimdi sessiz sus. Bekle. Öyle dur öyle dur.
Olmadı bu arada. İyiydi.
Geğirdi bir dakika. Sus. Abi biraz bekle oyalan biraz ya.
Oldu.
Sus. Sus.
Ah ne oldu bana? Başım çok ağrıyor.
Ulan o kadar dürttü kalkmadı. Betül vurdu kalktı de.
Ulan o kadar vurdu kalkmadı, Betül vurdu kalktı.
Kalk peki.
Yunus'un burnu oje.
Dur dur.
Kalkık çünkü.
Peki ne oldu bana de.
Ne oldu bana?
Bir daha.
Ne oldu bana?
Geç.
Ben söyleyeyim ya.
Elimin çöp. Bak oje olmuş. Ben söyleyeceğim. Bunu küçücük.
Granny başına darbe vurdu. Granny başına başına vurdu de.
Granny senin başına başına vurdu.
Güldüm bir daha.
Granny gelip senin başına başına vurdu.
Bir daha.
Granny gelip senin başına başına.
Polat güldü.
O bana arkan dokunuyor.
Tamam çeksene.
Ya yazık ya. Vallahi emeklerimize yazık ya.
Ver ben söyleyeyim. Ver ben söyleyeyim. Özcan ben söyleyeyim. Granny gelip sopasıyla senin kafana kafana vurdu.
Abi Özcan abi sesin
Granny gelip senin sopası.
olmadı.
Granny gelip sopasıyla senin kafana kafana vurdu.
Sopa yoktu.
Granny gelip sana Granny gelip kafana kafana vurdu.
Başına başına bir dakika. Abi bak.
Granny gelip senin başına başına vurdu.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Peki merak etme, ben de onun başına gitarla vurdum.
Merak et. Ya merak etme.
Abi yüksek sesli.
Ben de onun başına başına gitarla vurdum. Ne oldu lan?
Peki sus.
Oğlum sesin kısıldı, evet fark ettim.
Peki öldü mü de?
Çiçek atmış işte.
Ay, öldü mü?
Bekle.
Ses var ama. Ses yaptı.
Bir daha sus.
Eyvah işini.
Sus. Bir şey mi dayı su.
Öldü mü?
Peki anasını bile ağlattık.
Anası öldü pardon.
Ya bir dakika.
Dur ben diyeyim ya.
Anasını ağlattık
Ya Sude söylesin.
Dur.
anasını. Ben söyleyeyim.
Ölmüş, anasını bile ağlattı.
Ya ölmüş ya anasını.
Anası yok ki.
O ben söyleyeyim, ben söyleyeyim mi?
Öldü.
Sus hayır. De anasını bile ağlattık da bekle. Bekle.
Anasını bile ağlattık.
Peki Granny'nin annesi ölmemiş miydi de?
Bence ölmüştür.
Anam mı ki?
Heh.
Granny'ler söylememiş miydi?
Ya arkadaşlar bırak espri, bırakın espri de Granny'yi kaldıralım ortadan.
Arkadaşlar bırakın espriyi de Granny'yi kaldıralım ortadan.
Ben
Granny yok. Granny olmayacak.
Evet Granny yok.
Sonra bak ben dedim.
Otur.
nasıl yok ya?
Bekle bekle tut.
Niye Granny yok?
Canlanıyor gidiyor.
Sus. Gerçekten öldürdünüz mü de? Bir dakika bir dakika.
Bu son bölüm mü?
Gerçekten öldürdünüz mü onun elinden tut kaldır bekle.
Gerçekten öldürdünüz mü?
Bir daha ama ben söyledikten sonra elinden tut. Hadi gidip bakalım de. Tut elinden. Tut elinden kaldırıyorsun bekle.
Aa götüm.
Git öbür odada git bak de. Bekle. De ki Sude'nin odasına git bak de kaldır. Bekle. Hayır hem söyle hem kaldır.
Sude'nin adasında git bak.
Bekle.
Ya götüm elli.
Olmadı gel. Olmadı gel. Abi o lafı demesin. Abi yat. En sonunda başardık.
Ben söyleyeyim, ben diyeyim ya Granny gittiyse.
En sonunda başardık.
Benim anne. Anne benim sesim kapalıymış.
Bu Granny macerası bitmeyecek diyeceksiniz.
Oraya mı bakacağız?